I said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Arkadaşlar ben Enes, bugün sizlerle birlikte e, bir challenge videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda da Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk Enes.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle acılı bol baharatlı bir cipsi, e, yanında da kolamız arkadaşlar.
Yanında da kolamız var arkadaşlar.
E, cezalı bir şey olacak. Bunu yiyeceğiz arkadaşlar.
En sona kalan arkadaşlar tuzlu su içecek.
En sona kalan sona kalan e, bir bardak yarısı e, çeyreğine kadar dolu tuzlu suyu içecek arkadaşlar. Tabi ölür mü geberir mi bilmiyorum. Böbreklere ne olur. Neyse arkadaşlar, e, şimdi bir iki üç dediğinde başlayacağız. Kolaları e, ihtiyacımız olduğunda, çok şey olduğunda içeceğiz arkadaşlar. E, bunaldığımızda yani çok bunaltıcı bir cips arkadaşlar. Yani yemişsinizdir.
Yalan söylüyorum.
Zaten markasını da söylemeyeyim şimdi.
Reklam yapmış olmayalım.
Şöyle çekelim.
Arkadaşlar Doritos Extreme.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, e, bir beş dediğinde bir iki üç dört beş.
Başlayalım. bir, iki, beş.
Yok ya. Yok yok. Yok yok. Yok. Çok kötü.
Güzel mi?
Değil mi?
<laughs> Güzel.
Hmm, kullanmıyorum. Of. Ağzım, ağzım yüzü berbat.
Yanında mı?
Yok. Bayıyor ya. Değil mi?
Hı?
Bayıyor ya.
Hı hı.
Seni baymaz tabi.
Bende bir şey yok arkadaşlar, bu gidiyor şimdiden.
Ağzım içi berbat oluyor. Benimki bitmiyor değil mi? Benimki bitiyor.
Niye öyle?
<laughs>
Kaybettiler.
Kaybedeceksin ha.
Hı hı.
<laughs> Şimdiden gitti benim ağız.
Acı bir tat var.
Çok şey, baharatlı. Sana bakma lan bana. Tuzlu yesene oğlum. Tuzlu su içeceksin. <laughs>
Bu arada arkadaşlar ceza tuzlu su demiştik zaten.
Oğlum.
Tuzlu su bana garanti.
Bunu aldım.
Yanıyor mu?
Ya arkadaşlar hava sıcak. Bu cipsi hiç gitmiyor üzerine.
Ben daha fazla yiyorum. Nasıl seninki daha çok gidiyor? <laughs>
Ben iki üç beş tane atıyorum abi.
Sırrını bulduk.
Yemiyorum lan. Cidden yiyorum.
Enes pes etti arkadaşlar.
Daha başka challenge e, videoları gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurmamız lazım. Hemen geliyoruz. Geldik arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. Hiç hiçbir şeye dokunmadık arkadaşlar.
<laughs>
E, pardon, özür dilerim.
Arkadaşlar.
Ömer şimdi e, hiçbir şey yememiş gibi görünüyor. Benim de biraz midede bir şey var.
Rahatsızlandı arkadaşlar molada. Şimdi baş devam ediyoruz.
Bu arkadaşlar kendimi videolarda hiç göstermemiştim. Challenge'da da görmüş oldunuz. Bu kadar kaldı arkadaşlar. Evet, Ömer'inkini görüyorsunuz. Bu kiloyla onu yiyemedi. Ya geç. Kola olmasa şu anda devam edemeyecektim arkadaşlar. Cidden ağzınızı çok kötü yapıyor böyle hızlı yiyince. Of. Yani arkadaşlar e, böyle böyle yoğun cipsleri fazla sevmem arkadaşlar. Kendisi çok seviyor.
Acı bir tat gelmeye başladı ağzıma.
Aynen, ağzım yanmaya başladı.
Tuvalete git ağzını şey yapalım.
Kola daha çok yakıyor lan ağzımı.
Asitli çünkü.
Ağzım gitti.
Ben yanmaya başladım. Evet, durumlar nasıl?
Öyle bir baharat sardı ki ağzımı. Balçığa döndü. Meşhur Ömer. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanala destek olmak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Haksızlık abi, bir dakika.
Ne?
Arkadaşlar hile yapıyor.
Ne?
<laughs> Şunu da iyi mi anlatacağım?
Bak bak bak. Benim kolama bak, benim kolama bak. Yavaş lan. Tripodu şey yaptım. Şöyle arkadaşlar. İkimiz de ne var şimdi? Şu şekilde göstereyim.
Peki.
Gözükmüyor da.
<laughs>
Şu şekilde arkadaşlar. Bak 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 bak. Lan bitti lan. Yok lan yok. Bitti bitti bitti. Bitti. Ah. Ay ah. Bir dakika arkadaşlar, video durdur kanka. Aldım. Geldik arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar.
Bir dakika kanka, tabaklarımızı gösterelim hemen.
<laughs> Arkadaşlar geberiyorduk az kalsın.
Ee, şöyle görebiliyorsunuzdur.
Artı on sekiz. <laughs>
Bir dakika arkadaşlar, şu şekilde hafif gözükmüyor ama zaten orada fazla bir şey yok.
Şöyle yapalım bir dakika.
Heh.
Direkt kamerayı düzeltsek.
Ya direkt kameraya uğraşamayız kanka.
Uğraşırız uğraşırız dur.
Neyse tamam, şu şekilde gösterelim.
Bakın arkadaşlar, teki böyle teki böyle. Çok bariz ben kazanıyorum.
Şimdi daha deminki gibi.
İşimiz gücümüz yok, kamera sabitleyeceğiz.
Dur arkadaşlar, videoyu durdurup onu düzeltelim. Geldik arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. Farkında mısınız arkadaşlar?
Ee, şu şekilde.
Her geldik arkadaşlar dediğimizde aynı anda söylüyoruz.
Ee, arkadaşlar daha demin bir tuvalete gittik.
Ağzımız midemiz sen yandı arkadaşlar.
Bir de su içtik arkadaşlar. Şimdi son hanelerini oynuyoruz.
Dıt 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 dıt. <laughs> Kim kazanacak?
Evet arkadaşlar.
Ortaya böyle fight yap var ya şeyde.
Önce bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ee, daha fazla şey e, böyle challenge'lar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.
Aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Yorum, yorum yap. Arkadaşlar yorum yapın. Yorum çok önemli arkadaşlar. Eleştirilerinizi bekliyorum. İnşallah sizi eğlendirebiliyoruzdur. Şimdi başlayalım.
Bir, iki, <laughs> kazanmak için öldü.
Bir. Dursan oğlum, ne yapıyorsun ayı? Bir, iki, üç. Ha, içme lan. İçme, ne yapıyorsun?
Bitti. <laughs>
Hmm, kokma kokma. Şerefsiz ya.
You my talala, my ding ding dong.
Evet arkadaşlar, kazanan ee, kazanan ee, şu bu parçacıklar zaten yarım saat yemeyeceğine göre arkadaşlar. Bunları geçelim. Ee, evet kazanan winner.
Sürekli oyun kanalından Ömer.
Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu durdurup tuzlu suyumu hazırlayıp geliyorum. Bir durdur kanka. Amele gibi kullanıyorum ben bunu.
Geldik arkadaşlar. Şimdi sizin gözünüz önüne inanmazsınız diye ben koymak istiyorum bizzat tuzlu suyu.
Tuzu, tuzu arkadaşlar, bir dakika, tuzu size kanıtlamak için göstereyim. Elime tuz döküyorum lan valla. Şu şekilde görebilir misiniz arkadaşlar?
Göremezsiniz. Aa arkadaşlar tane tane.
Ee, şurada tane tane.
Dök onu, tamam.
Şeker değil arkadaşlar. Göstereyim.
Bitirmek zorunda arkadaşlar. Zaten ceza. Ondan sonra daha <laughs> çok cezalı videolar çekeceğiz.
Dök kanka suyu.
Bekle.
Dök dök dök.
Bekle yarısına kadar. Ah bunu işte arkadaşlar. Bekle tuzu ben atmak istiyorum. Bu şeref bana arkadaşlar. Dı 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 dı.
Gitmiyor mu lan?
Gidiyor ya.
Gidiyor mu? At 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 at. Ölmeyelim lan.
<laughs> Geber.
Tamam lan yeter. Yarısına kadar.
Böyle gitmiyor mu? Bunda bir şey yok mu bu ya?
Tamam lan tamam, öleceğim.
<laughs>
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Karıştıralım onu, bekle kaşık getirin.
Evet. Her seferinde.
Enes öyle değil. Kaybettim tabii. Kaybettim. Kaşık ama
Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz.
niye çay kaşığı gibi kaşık yok mu?
Ölüm anımız. Göremezsiniz herhalde tuzları. Biraz pikselli. Bak içinde tane tane hafiften gözüküyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İşte geldik. Karıştırmak istiyorum. Bir dakika, İngilizcesi olanlar anladı bile. Salt. Önce karıştıralım. <laughs> Samanyolu reklamında olur ya, ver be. Al oğlum su. Ha, ölüyorum galiba.
Ben içeceğim.
Nasıl atıldı?
Bu ne lan?
Ne? Dur bir birazcık da ben bakmak istiyorum bir köşesinden. Dök ayır bir yere.
Sen bu cezayı yiyen benim oğlum.
Ceza yemek isterdim.
Harbi diyorum böyle, nasıl söylesem sana tadını.
Deniz suyu gibi mi?
Ee, onun biraz daha hafifi.
O zaman iyice tuz atalım.
Dur oğlum, zaten acayip oluyor.
Harbi.
Vallahi bak.
Tek tek işte bitir onlardan.
Midem bulanıyor. Oğlum burayı değişmesem lan. Midem bulanıyor.
İç. İç abi iç. İç iç. İç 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 dibini gör. <laughs> İç iç iç. <laughs> Sen bence tuvalete git, ben kapanışı yaparım.
Ee, arkadaşlar beğendiyseniz ve eğlendiyseniz.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zaten benim kanalımın linkini de bu sefer aşağıda verecek. Görüşmek üzere, iyi günler.